Yoga çalışması için bu hareketi seçmemiz doğru olmadı. Ih.
Bı, demek bu yüzden her yeri istila ediyorsunuz. Gezegeniniz ekolojik bir facia haline gelmiş.
Çok doğru. Bu bizim son on yıldaki beşinci gezegenimiz.
Ne? Yani bir gezegeni ele geçiriyorsunuz, onu mahvediyorsunuz ve mahvetmek için yeni bir gezegen mi arıyorsunuz? Nasıl olur da böyle inanılmaz derecede bencil olursunuz?
Hı, biz kediyiz.
O zaman bu pisliğe alışmanız gerekecek. Çünkü dünyamızı ele geçiremeyeceksiniz.
<laughs> Fena ateş etmiyorum değil mi dostum?
Daha fena sayılmaz. Aslında lazerlerle çok kolay bir şey.
Evet. Daha büyük bir patlama yaratmak istiyorsan daha çok elin, yani patin olması gerekir.
Kediler gibi yapalım o zaman dostum. Ha.
<laughs>
İşte bu harika.
Harika.
Oh!
Ay!
Aa, yakalandık.
Ha, vay canına, şansımız varmış.
Oh, harikaydı dostum.
Kesinlikle. Peki gerçek bir roketi nereden bulabiliriz kedi dostum? Söyle bize hadi.
Demek buradasın Bay Şiş Göbek. Bu özel zayıflama şortlarıyla bütün fazla kilolarından kurtulacaksın.
Çabuk olun. Acele edin.
Çabuk ol Dönüş.
Bu uzay gemisi sizi gezegeninize götürmeye programlandı. İyi şanslar. Ajan yirmi yedi B de sizinle gelmek zorunda. Eğer burada kalırsa hayatının sonuna kadar kedi kumu madeninde çalışacak. Daha kötüsü bile olabilir.
Sen bizimle gelmiyor musun?
Ben burada kalmalıyım. Böylece komutanın robotlarının onu bulmalarına engel olabilirim. Lütfen benim için ona göz kulak olmaya devam etmeli.
Tabii ederim.
Meli, çabuk bu tarafa gel.
Hı?
Vay canına! Bu gezegen tamamen mahvolmuş.
Muhteşem!
Çocuklar uzay gemisine binin hadi.
Merhaba Fiona.
Hadi çabuk olun. Ha, çekil önümden Cat. Eğer birimiz burada kalacaksak o sen olacaksın pire torbası. Sana kedi kumu madeninde iyi şanslar.
Elveda Bay Cat.
Mili, Kup, son kez söylüyorum, yemek hazır. Bu çocuklar nerede olabilir ki?
Geciktiğimiz için özür dileriz.
Hep birlikte Bay Cat'in gezegenine gittik. Kediler bizi hapse attı. Bay Cat kaçmamıza yardım etti fakat onu orada bırakmak zorunda kaldık.
Öyle mi? Eğlenceli bir gün geçirdiğinize sevindim çocuklar. Ama gelecek defa yemeğe geç kalmamaya dikkat edin, tamam mı? Çorba içmek ister misiniz? Siz nereye bakıyorsunuz öyle?
Bay Cat döndün demek.
Hey, egzersiz programı mucizeler yaratmış değil mi? Tekrar eski haline dönmüşsün. Biraz friski kuru mamayı. Artık bunu hak ettin. <laughs> Sanırım ben biraz daha terlesem iyi olacak ha?
Hadi Mili, söyle şunu.
Ha, pekala, Bay Cat'in uzaylı olması konusunda haklıydın.
Hey çocuklar, muhteşem bir geziydi.
Kesinlikle. O kötü kedinin dünyayı ele geçirmesine nasıl engel oldunuz? Bay Cat asla kötü değildir. Kötüdür.
Kötü.
Sanırım buraya bir yere düştü. Kötüdür. Değildir. Kötüdür. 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 Kötüdür.
Pekala çocuklar, eğer kedilerin dünyamızı istila etmelerini önlemek istiyorsak daha organize olmalıyız.
Sen neden bahsediyorsun kedi oğlan?
Sana her zaman söylüyorum. Bay Cat bir uzaylı değildir.
Ne? Sen de duydun mu? Ama...
Hey dostum, kafanın içi boş gibi mi?
Evet, hatta her zamankinden daha boş.
Cat, ne yaptın onların hafızalarına? Ha? Aa, aa.
Endişelenme Kup. Aa! Aa, o zavallı minik kediye ne yapıyorsun sen?
Yeniden başa döndük.
Ay, ay.